Şu an şu dakika Müslüman oldum. İçimde fırtınalar esiyor. Müslüman olmanın büyük bir tadı. Ben hangi gün, hangi saniye, hangi dakika Müslüman olduğumu biliyorum. Ve şu an o gün hala aklıma geldikçe heyecanlanıyorum. Şu an şu dakika Müslüman oldum.
Bu sefer de ben anlamadım. Boş boşuna.
Eğer başına bir takım fitneler, bir takım musibetler.
Bir de ben kısaca nasıl Müslüman olduğuma değineyim inşallah. Bir de ben kısaca, ben de 14 yaşındaydım. İmam Hatip Lisesi'ne gidiyorduk biz arkadaşlar. Bizim İmam Hatip Lisesi günde 8 saat ders olurdu. 5'i sabah, 3'ü öğleden sonra. Veya 7 saat olurdu. 5'i sabah, 2'si öğleden sonra. Sabah 8'de başlardık. 7.30-8'de. 12'de ilk dönem biterdi. 1.30'a kadar ara mola vardı. 1.30'da derse başlardık. 3 gibi de ikinci dönem biterdi. Sabahtan öğleye kadar ders yapardık. Biz 12 ile 1.30 arasında işte evden imkanı olmayanlar bir şeyler getirdiyse öğlen yemeğini yer veya bakkaldan şey alır, bir şeyler alır, onu yeriz filan. Böyle bir <clears throat> şeyimiz vardı. Bizim okula da fuar çok yakındı. Ben de o gün bakkaldan yumurta ekmek almıştım. Ekmeğin arasına yumurtayı koydum. Fuar alanına gideceğim. Böyle çimlerin, çayırların olduğu bir alan. Orada şey yapacağım. Karnımı doyuracağım. Karnımı doyurdum. Bir baktım. Birisi oturuyor, elinde Kur'an-ı Kerim var. Lise son talebesi artık belli. Ben de ortaokul 3'teyim. Yok, ortaokul 2'deyim. Bu dediğim kişi ortaokul 2'deyim, evet. Yok. Ortaokul 2'deyim, evet. Bu dediğim kişi ortaokul 2'nin sonları. Bu dediğim kişi de lise son. Yani aramızda 5 sene var. 5 sınıf var. Etrafında da bizim gibi küçük, yani küçük sınıflar var. Bir şeyler yapıyorlar. Ben de gittim oraya okudum, oturdum. Ra'd suresini okuyordu. Ra'd suresinden bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah o toplumu değiştirmez ayetini dinlediğimde çok etkilenmiştim. Yani eğer bir şeyler yapmak istiyorsam önce kendimle başlamam lazım. Kendimle başlamam lazım. <laughs> Kendimle başlamam lazım. İşe oradan başlamam lazım diye öğrendim. Biz Kur'an'la öğrendik. O oturduğum kişinin yanında 21 yaşına kadar tefsir derslerinde oturdum hiç kalkmadan. Her hafta tefsir dersi yaptık. Her hafta o tefsir derslerinde şey yaptık. Müslüman oldum ben. Böyle süreç içerisinde Müslüman olmadım. Tefsir dersini dinletirken zaten öyle bir tefsir dersi yapmıştı ki o gün ben Müslüman olmadığımı anlamıştım. İmam Hatip Lisesi'ne gitmeme rağmen, Kur'an okumama rağmen, namaz kılmama rağmen onun anlattığı İslam'dan Benim yaşadığım İslam'ın hak İslam olmadığını anlamış ve orada Müslüman olmuştum. Peki arkadaşlar.